Tam şey.
Evet. Değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, çevre köylerden gelen, bizleri yalnız bırakmayan çok değerli misafirlerimiz ve bizim bugünkü anımızı neredeyse ölümsüzleştirmek üzere ta uzak yerlerden bizleri çekmek için gelen Toprak T V ekibi, hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. Yemeğimizi de yedik. Afiyet olsun. Artık şimdi ne zamanı? Eğlence zamanı. Tabii eğlencemizde değerli İsmail Yerlikaya hocam aramızda var. Onun güzel sesini dinleyerek başlayalım. Sayın hocam, Sayın hocam buyurun.
Okumayacağız mı diyor? Böyle bir ses mi geldi yoksa? Hasan abi. Hasan abi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Çekiyor o bir. Çekiyor o. Ben, ben bir ayar yapayım bir dakika.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı öncelikle bizim Peygamberimiz, liderimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin aziz ve şerif ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ashabın, ensarın ve bütün sahabe-i kiramların da ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu akşam burada toplanmış ve bu ferfene vesilesiyle toplanmış kardeşlerimiz, el açmış kardeşlerimizin bilhassa geçmişlerinin ruhlarını da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, memleketimizin, köyümüzün etrafında metfun bulunan evliyanın, hocalarımızın da ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, güzel geleneğimiz olan şu ferfene adetlerini hayırlara tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere azgınlık verme ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere helal rızık ver ya Rabbi. Ya Rabbi birlik ve beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, devletimizin etrafında şu anda kafirler ve fısıklar tarafından büyük oyunlar oynanmakta. Ya Rabbi devletimize ve milletimize birlik ve beraberlikler nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e sıhhat ve selamet ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam'ı sen her zaman muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda birçok devletlerde, özellikle komşu devletlerimizde bir sürü olaylar cereyan ederken, savaşlar olurken bizler buralarda, şehirlerimizde, köylerimizde sulh içinde yaşıyoruz. Ya Rabbi bu sıhhat ve afiyetimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu birlik ve beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Düşmanlara sen fırsatlar verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, komşularımız arasındaki birlik, beraberliği, ünsiyeti, sevgi ve kardeşliği artır ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.
Değerli hocamıza bu içtenlikle yapmış olduğu duasından dolayı ve o güzel sesiyle okumuş olduğu Kur'an tilavetinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi burnunuza bir is kokusu geldi mi? Geldi.
Geldi bir yerde bir şey var.
Belki soba kullananlar, evinde soba kullananlar bunu bilmezler. Ama doğal gaz kullananlar, yani kombi kullananlar, bu is kokusu bile insana mis gibi geldi, biliyor musunuz? <laughs> Yani is kokusunun bile insana mis kokusu gibi geleceğini hiç aklımıza gelmezdi. Özlemişiz yani, bu is kokularını da özlemişiz şehir hayatında. Şimdi biz fazla sözü uzatmayalım. Köyümüzün muhtarı Sayın Murat Başer'i bir hoş geldiniz konuşması için mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Köyümüzün değerli sakinleri ve kıymetli misafirlerimiz, köyümüz adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de değerli muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi dernek başkanımız Sayın Ali Çınarlı Beyefendi kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz. Kürsümüz yok ama mikrofona davet ediyorum. Buyurunuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle değerli hocamızın okumuş olduğu Kur'an'dan dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Değerli köylülerimiz, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Geleneksel olan Ferfene etkinliğimizi bugün, bu akşam burada e, yemek ikramımızla başladık. Kur'an'la devam ettik. İnşallah eğlencelerimiz olacak, sohbetlerimiz olacak ilerleyen saatlerde. Ben burada tekrar uzaktan yakından katılan tüm misafirlerimizi, köylerimizi ve de Toprak T V'ye bizlerle bugün burada olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diyorum. Allah razı olsun. Gecemiz mübarek olsun diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi e, Hasan Hocamızın dediği gibi bu Felfeni'ye çok can atanlar var, katılamayanlar var aramızda. Onların hepsinin selamları var. Ben kısaca onları da size bahsedip fazla zamanınızı almayacağım. Sıtkı Emircan İzmir'de, kendileri İzmir'den selamları var. Allah razı olsun. Ahmet Durmuşali Baldemir Didim'den, Durmuş Yıldız Almanya'dan, Ahmet Kavuşar Almanya'dan, İbrahim Acar Marmaris'ten, Ahmet Karagöz, Ahmet Karagöz Manisa'dan, Semih Göktaş İzmir'den, Seyfettin Pire Yavru Vatan Kıbrıs'tan sizlere selamlar var.
Cemal DOGRUGOREN Antalya'dan, İsmail Gündoğdu İzmir'den, Muhsin Akman'ın da nişanı var, yarın katılamadı. İsmail Konuşoğlu. Ben bunların adına da sizlere teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar olsun, gecemiz mübarek olsun inşallah.
Biz de değerli başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki şunu belirtmeden geç, geçemeyeceğiz. Ee, tabii hepimiz toplanıyoruz, burada eğleniyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ama bunun altyapısında Sayın Başkanımızın çok büyük emekleri var. Kendilerine bundan dolayı da çok çok teşekkür ediyoruz ve e, bu emeklerin devamını kendilerine istirham ediyoruz. E, şimdi bir iki hususu hemen dile getirip artık eğlencemize geçelim. Eğlence deyince e, demin baştan dedim işte namazımızı kıldık, yemeğimizi yedik, sıra niye geldi dedim. Hemen oradan bir tanesi dedi dayağa geldi. Dayağa, dayağa gelmedi, eğlenceye geldi. Şimdi yeri gelmişken hemen belirtelim. E, dayak deyince e, bu eğlence maksatıyla atmış olduğumuz dayakları fırsata çevirmiyoruz. Ha sen benim şimdi elime geçtin, şimdi ne yapacaksın demiyoruz. Nasıl böyle filmlerde olduğu gibi hani aslında çok süratli vuruyormuş gibi görüyoruz biz ya. Normalde hiç vurmuyorlar ya.
Hocam siz mikrofonla konuşuyorsunuz, biz beyniyle konuşuyoruz.
Heh. <laughs> Bunun uygulamasını bende yapmayın da kendi aranızda yapın siz. <laughs> Şimdi bu birinci husus. Yani bunu neden söyledik? Ee, geçen yılki ve daha önceki yıllardaki videolara baktığımız zaman bazı arkadaşlarımızın gerçekten yani belki gayri ihtiyari oldu. Belki istemeyerek oldu ama ölçüyü biraz kaçırdıklarını fark ettik. Yani karşıdaki insan da eziliyor, büzülüyor, bir şey diyemiyor. Yani işin içerisinde eğlence var ama e, ölçüyü kaçırmamak lazım. E,
Hocam Samat tarafına gitsek hiç dayanamayız. Burada hiç sopa yoktu da.
yani o Samatlarla ilgili, tabii biz kendi köyümüz için söylüyoruz. Samatlar varsa da öyle yapsınlar ama onlar da zannetmiyorum.
Vallahi
Onlar da eğlence maksadıyla yapıyorlar.
eğlence var.
Biz bu ölçüyü kaçırmayalım. Yani karşıdaki şahsı da incitmeyelim. Ee, sen benim elime geçtin, şimdi ne yapacaksın demeyelim. O yüzden dolayı da ölçülü bir şekilde şakamızı, şakanın şaka olduğunu, dayağın bir şaka olduğunu bilerek bu şakamızı yapalım inşallah. Ee, ayrıca yaşlı köylülerimiz var bizim. Onların tarihi birikmiş tecrübeleri vardır. Köyümüzde geçmiş çok büyük anıları vardır. Yani öyle komik anıları vardır ki normalde köy odasında cami cemaatinin toplandığı zamanlar ya da bir araya gelindiği zamanlar kahkahayla anlatılır bunlar. Yani orada anlatılan orada kalıyor da bir de bizim aramızda anlatsalar şöyle, bir de biz gülsek onlara. Yani o anlar da tazelenmiş olsa, yaşlarımızdan eğer mümkünse e, bu Bize anlatılabilecek anlarını anlatmalarını isteyeceğiz, talep edeceğiz kendilerinden. Ayrıca bizim anı defterimiz var geçen yıllarda olduğu gibi. Herkes oraya olumlu veya olumsuz düşüncelerini yazsınlar. Şundan emin olun, sizin her, her yazmış olduğunuz o cümle, o paragraf bizim için iki bin on altı için, iki bin on yedi için, iki bin on sekiz için çok büyük yol gösterici oluyor. Yani biz ilk başlangıçta bu kadar tecrübeli değildik mesela. Siz oraya olumsuzlukları yazdınız ki birçoğu teşekkür etti. Biz o olumsuzlukları gidere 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 her yıl bir tanesini gidersek yine bizim için kârdır. O yüzden dolayı yani rencide oluruz, şunu yaparız, bunu söylemeyelim, bize şöyle bakarlar diye düşünmeyin. Olumsuz düşünceleriniz varsa, olumlu düşünceleriniz varsa ana defterimiz orada, kalemimiz orada hazır. Mutlaka e, düşüncelerinizi, duygularınızı, eleştirilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.
Hocam bir de hani yani yaz şimdi okuduk bunları okumuyorlar falan diye sanmasınlar. Yani biz bunları hepsini teker teker bakıp hepsini değerlendiriyoruz yani.
Evet. Yani çok doğru söylüyorsunuz. Biz onlara Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Ekibi, Sayın Dernek Ekibi mutlaka hepsini tek tek okuyorlar ve şundan emin olun, tabii e, aradan bir elli sene, altmış sene, yetmiş sene geçtiğinizi düşünün.
He.
Bunlar bizim köyümüzün demirbaşlarında kalacaklar. Onlar bunlar tarihi özellik taşıyacaklar. Belki de biz Allah gecine versin hepimize tabii de belki öbür aleme gideceğiz ama zamanın birinde rahmetli şöyle bir yazı yazmış bak denebilir, olabilir. Yani onlar hem anı hem bizim önümüze tutacak olan bir ışık, tutacak olan bir ışık. Bu yüzden dolayı da herkes duygu ve düşüncesini oraya yazsın. Ben artık e, mikrofon eline aldı, bırakmıyor artık şu bitsin dedirtmeden size mikrofonu bırakıyorum ve bizim eğlence ekibi arkadaşlarımız artık ortaya çıkabilirler. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Dayım nerede?
Sağ olun, varın, buyurunuz. Ya kardeşim benden mi başlayacak? Allah'tan kork ya. Tamam, kesiyorum o zaman, kestim.
Ha, tamam şeyin Hasan abinin onu verelim. Ha. Şimdi hocam sen şu şeyi bir durdur, durdurabilirsin.